Projeye ait dosyaları kaydetmek için projenin dosyalar sayfasını kullanabilirsiniz. Böylelikle dosyalarınız kaybolmaz, tek bir alanda toplanmış olur ve onları kolaylıkla güncelleyebilirsiniz. Proje dosyası içinde gruplandırmak istediğiniz dosyalar için dizin oluşturup dosyalarınızı bu dizine yükleyebileceğiniz gibi direkt olarak da dosyaları yükleyebilirsiniz. Dosyalarınızı dosya türü ne olursa olsun projedeki dosyalar sayfasına ekleyebilirsiniz. Dosyaları silebilir, projedeki başka bir dizine taşıyabilir, adını değiştirebilir, seçim yaparak topluca silebilirsiniz. Yukarıdaki alanda kurum hesabınızdaki toplam depolama alanı ve bu projenin dosyalarının ne kadar alan kapladığı görünür. Ayrıca dosyaların altında boyutu ve yüklenme tarihi de yer alır. Cubicl İş Takip Programı'nın mobil uygulaması ile dosyalarınıza ve görevlerinize her yerden ulaşabilirsiniz. Web uygulamasındaki özelliklere sahip mobil uygulamayı Android ve iOS mobil cihazlarınıza indirebilirsiniz.